Evdeyken arkadaşlarınız tek tek öldürülüyor ve siz de ölümden dönüyorsunuz. Sonra sevgilinizi sizi öldürürken görüyorsunuz ve onu hapse attırıyorsunuz. Herkese merhabalar. Bu seferki videomuz Ocak ayında okuduğum kitaplar. Tam olarak 18 kitap okumuşum. Evet, yanlış duymadınız. Aralık ayına kıyasla daha az okusam da gerçekten çok yorucu ve çok ağırlı bir ay oldu benim için. Şu an peltek konuşuyorum çünkü cerrahi bir operasyon geçirdim ağzımdan ve az önce dikişlerimi aldırdım. Bir hafta boyunca dikişlerimi aldırmak için an bekledim, konuşabilmek için an bekledim ve sonunda konuşabiliyorum ve direkt olarak size eve gelip video çekiyorum. Hava karanlık, kusura bakmayın. Olabildiğince videoyu aydınlatmaya çalışacağım. Aydınlatamazsam eğer yapacak bir şey yok demektir. 18 kitabın bazıları e-books'tu. Yani PDF olarak okuduğum kitaplar diyebiliriz. Bazıları da fiziksel kitaplardı. Öncelikle fiziksel olan kitaplardan başlayalım. Sessiz Yalanlar serinin 8. kitabı. 9. kitap geliyor bu arada. Sakın seri son buldu diye düşünmeyin. Her kitap birbirinden bağımsız karakterleri barındırırken karakterler birbiriyle bağlantılı. Örneğin bu kitaptaki kadın başka bir kitaptaki ana kadın karakterin kardeşi. Yani iki kısmı da çok fazla odaklanıyoruz. Diğer karakterleri de görüyoruz. Ama sallıyorum 2'yi okuyup ardından 5'i okuyup ardından 7'yi okuyabilirsiniz. Sakın hani arda arda okuyacağım diye bir zorundalık kendinize hissetmeyin. Öyle bir zorundalığınız yok. Bu 8. kitap nedense bana diğer kitaplardan daha güzel geldi. Bilmiyorum ama buradaki erkek karakter bence diğer erkek karaktere göre daha softtu. Evet, kendisi bir mafya. Ve Sırbistan bu arada, Sırbistan, Sırp bir mafya. Diğerlerini görüyoruz ama ilk defa bir Sırp mafyaya denk geldik. Sırp bir mafya farklı kültürler barındırıyor. Yani diğerlerinde sallıyorum İtalyan mafyasının kültürünü görürken Sırp mafya kültürünü de burada görmüş olduk. Düğünlerini, derneklerini görmüş olduk. Buradaki erkek karakter geçmişten gelen yaralara sahip. Bununla beraber kadın karakterler arasında tam bir age gap var. Çok fazla yaş farkı var gerçekten. Ve yani düşünün, adamın kardeşinden bile küçük bu kadın, yani ana kadın karakter. Ve kadın karakter kardeşine kıyasla tamamen böyle dışarıya Pollyanna gibi oynayan ama çok zeki bir kadın. Yani çok fazla dil biliyor ve hani oturup böyle 3 ayda Sırpçayı öğrendi. Konuşacak derecede, anlayacak derecede. Ve casus olarak bu ailenin içerisine girdi, evlendirildi. Forced proximity, yani zorunlu böyle yakınlık ve evlilik yaşandı. Erkek karakterimizin şöyle bir huyu var. Ne kadar dışarıya böyle çok sert olsa da kardeşini çok seviyor, bir tane kız kardeşini ve kadını da seviyor. Kadın parlak şeyleri çok seviyor. Örnek payetli böyle pantolon diyelim, parıltılı üstler diyelim. Ve adam buna hiç rahatsız olmuyor. Kadın zaten buna çok şaşırıyor çünkü kendisi bir Sırp mafyası ve yanına yakışacak kişinin böyle genelde genelleme olarak dark giyinmesi gerekirken kadının böyle parıltılı giymesine laf etmiyor.
Aynı şekilde kadın bu kadar çok parlaklık sevdiği için kadına yakut ve zümrüt veriyor böyle taş olarak ve kadın onları akvaryumuna atıyor ve adam diyor ki bu kadar mutlu oluyorsan sana biraz daha alabilirim, hiç merak etme. Yani bunlara bakıldığında gerçekten dark romance olsa dahi bunlar çok hoş şeyler bence yani. Böyle biraz softluk olması hoş yani, ne kadar dark olsa da. Tamamen dark olup tamamen böyle zorba olması hoşuma gitmiyor benim karakterlerde. Çok dark bir insan değilim çünkü davranışlarda. O yüzden bilmiyorum. Bu kitap benim daha çok hoşuma gitti. Hatta kartları da var. Kartlarını size göstereceğim. Bu spoiler. Bu biraz spoiler gibi. Kusura bakmayın artık. Bir de bu var. Mesela böyle giyiniyor kadın, anladınız mı? Payetli falan giyiniyor. Ve adam hiç sesini çıkarmıyor. Bir diğer kitap, bu arada bu kitabı beğendim yani. 10 üzerinden 10 verdim. Bir diğer kitabımız Zalim ve Güzel. Zalim ve Güzel ben yıllar önce alıp ardından yarım bırakıp kenara atmıştım. Sonrasında dedim ki ya ben bunu bir şans veriyorum. Zaten tek kitap ve bir fantastik. Burada Ignifex diye bir tane iblisimiz var. Nyx diye bir kızımız var. Nyx böyle halkın kurban gitmesiyle iblise veriliyor ve diyorlar ki hani bu sen bizi kurtaracaksın, iblisle evleneceksin ve iblisi öldüreceksin. Nyx de kardeşine kıyasla bununla büyüdüğü için inanılmaz nefret dolu büyümüş ve hep bir şeylerin farklılığını yaşamış bir kadın. Kadın diyorum çok genç zaten, hatırlamıyorum, 18 yaşında olması lazım. Ignifex de tam bir iblis. Gerçekten bildiğiniz insanlarla kumar oynuyor. Yani insanları kullanıyor. İnsanlarla pazarlıklar yapıyor. O pazarlıkların içeriğini belirtmeden insanları parmağında oynatıyor diyebilirim yani. İkisinin evliliğinden sonra Ignifex diyor ki benim adımı bilirsen seni serbest bırakacağım. Ama tabii bilemezsen de öldüreceğim. Ve gittiği şatoda, yani evlendiği yerde Nyx'in bir sürü kapı var ve her kapı farklı bir yer açılıyor. Yani bir kapı cennet bahçesinde açılırken bir kapıda zulümlü şeyler var. Bir kapıda ruhlar var. Tabii bu süre zarfında Ignifex'in de bir tane kahyası var. O kahyayı Allah kahretsin. Ben daha farklı bir şey söylemiyorum. Tamamen çok, çok tatlı yaklaşıyor. Çok iyi yaklaşıyor yani Nyx'e ve Nyx'in kafasını karıştırıyor. Niye varsın ki yani? Ve en sonu mutlu bitiyor, merak etmeyin. Ignifex'e çok kızmayın eğer okursanız. Evet, ilk başlarda yarım bıraktığım için pişman olduğum zamanlar oldu. Ama belki de o zaman okumam gerekmiyordu bunu ilk aldığımda yani. Şu an okumam belki de daha okeydi. Şu an sevdim çünkü kitabı. 10 üzerinden bir 9 verebilirim. Bu güzel ve çirkin uyarlaması bu arada. Ignifex ne kadar iblis olsa da daha sonrasında farklı bir şey oluyor. Retelling. İkinci bir şans Artemis Yayınlarından bana gelen bir kitaptı. Evet, bunu yılbaşında okumamız gerekiyordu çünkü yılbaşı temasıydı ama ben bunu Ocak ayında okudum. Neyse, yılbaşından çok da uzak bir zaman zarfı değil neyse ki. Kitapta da Sadie diye kadın karakterimiz var. Kendisi o kadar kötü günler geçiyor ki işten kovuluyor, erkek arkadaşı tarafından terk ediliyor, evini kaybediyor ve sonrasında bir gün arkadaşının onu götürdüğü karnavalda falcıya diyor ki bir şansım olsaydı keşke. Sonra falcı buna sihirli bir şey veriyor ve diyor ki bir dilek dile. Kadın diyor ki tekrar son bir yılı yaşamak isterdim tarzı bir şey diyor. Ve son bir yıl tekrardan yaşıyor. Tabii şok oluyor böyle bir şey olması. Çünkü bu masal gibi bir şey geliyor. Hani Düşünsenize gidiyorsunuz karnavalda birisi bunu yaparsın olur diyor ve siz diye yapıyorsunuz, gerçekten oluyor. Kafayı yer insan. Sadie de düzeltmeye çalışıyor. Erkek arkadaşı arasını düzeltmeye çalışıyor. İşini düzgün yapmaya çalışıyor ve yakın arkadaşını kaybediyor. Yakın arkadaşı bu süre zarfında diyor ki sen diyor olmadığın bir insan gibi davranıyorsun şu anda. Zorbalık görüyorsun. İş yerinde ama sesini çıkarmıyorsun. Zulmediyorlar yanındakiler ve sesini çıkarmıyorsun. Erkek arkadaş zaten yeni girdiği iş dolayısıyla çevresini değiştirirken kız arkadaşını yani Sadie'nin hareketlerini de değiştirmeye çalışıyor. Örneğin bunu giyme benim yanıma yakışmaz tarzında. Sadie bunları görmezden geliyor. Tabii bu sırada da şöyle bir şey var. Sadie'nin erkek kardeşini yani ikizinin en yakın arkadaşı buna evini açmıştı önceden. Ve o çocukla sürekli karşılaşıyor. Sonradan Sadie şey fark ediyor. Asıl erkek o değilmiş yani o anki sevgilisi değilmiş. Bu çocukmuş falan gibisinden. Güzel bir kitaptı. Onun üzerinden bir 9 verebilirim. Sadie'nin bu gerizekalılıkları beni çıldırttı sadece. Yani tamam sen onu yaşamışsın. Demek ki bir şey var ki sen onu yaşadın yani. Niye tekrardan zorluyorsun? Bu kadar zorlamanın mantığı ne? İnsanları sen göremedin mi? Bu kadar yıl yaşadın, insanları tanıyamıyor musun? Bir diğer kitabımız Daima Benim. Daima Benim küçük bir kasabada geçen bir kitap. Vivian ve Nico çocuktan beri beraber büyüyen iki yakın arkadaş. Nico itfaiyeciyken Vivian zengin bir aileye sahip ve istediği işi yapamayan, istediği işi yapmak isteyen ama ailesinin buna karşı çıktığı bir kadın. Vivian'ın yaşadığı ayrılık sonrasında Vivian diyor ki ben erkeklerle o zaman farklı yaklaşacağım. Cinsellik olacak. Bundan sonra aşk olmayacak çünkü öyle bir şey deneyemedim. Eski sevgilim hani bana birçok şeyi yaşatmadı. Nico da diyor ki salak salak konuşma. Hani Vivian da diyor ki o zaman sen benimle ol falan. Sonra bunların arasında yanlışlıkla bir şeyler yaşanıyor. İkisi okey diyor. Sonra çıkmaza düşüyorlar. Yakın arkadaşlıktan başlayan aşk. Ben Friends Lovers'ı seven bir insan değilim. Ama bu kitap benim hoşuma gitti. Zaten böyle küçük kasaba olması çok hoş. Ve Nico gerçekten kasaba halkları falan çok seviyor. İtfaiyeci ve hani çok sevilen bir karakter. Mesela karakterin ailesine yaklaşımı, kız kardeşinin annesine yaklaşımı çok güzel ve babasının çok kötü bir insan olması ve ailesini korumak istemesi ve sevdiği kadını korumak istemesi falan. Nico yani tamamen bir centilmen, o yüzden çok güzeldi. Diğer serimiz Kimsesizler Matemi. Bunu 2 sene önce TÜYAP fuarında almıştım. Ya bu benim gerçekten okuma listemdeydi ama gerçekten okumaya cesaret edemiyorum çünkü çok uzun ve çok kalın kitaplar ve puntoları inanılmaz küçük, yani karınca boyutunda. Ama keşke daha önceden okusaydım dedim ve hiçbir yerine post-it koymadım. Keşke koysaymışım çünkü çok güzel bir seri. Yani keşke hafızamdan silinse de tekrar okusam dediğim bir seri. Kendisi Emine Tavuz'un kalemi mükemmel ötesi. Zaten Siren'i çok seviyorum. Kimsesizler Matemi'ni de çok sevdiğim bir kitap oldu. Ben bunu üzücü bir şey zannediyordum. Dürüst olayım, o yüzden okumuyordum. Ama üzücü değil, güzel, mutlu sonla bitiyor. Kadın karakterimiz yetimhanede büyüyen bir kadın. Balerin olmak istiyor. Çocukluğundan beri balerin olmak için çabalıyor. Tabii yetimhanede büyümesinin yanı sıra bazı olaylar yaşıyor. Kötü şeyler. Bunları şu an söyleyemeyeceğim. Banlayabilir YouTube beni.
Anlamışsınızdır yani bunu. Ve o kadar kötü büyüyor ki erkeklere yaklaşamıyor, erkeklere dokunamıyor, erkeklere bakamıyor, krizler geçiriyor. Bir gün bale yarışmasına katılıyor ve kimse ona yapamazsın diyor. Çünkü kendisi yetimhanede büyümüş ve hani parası olmayan, sokaklarda yatan bir insan. Ve o pointleri, yani balerin ayakkabılarını alacak parası bile yok. Sonra girdiği yarışmada kazanıyor ve Hazar'la tanışıyor. Hazar babasının işini devam ettiren biri mi diyeyim, bu balerinle ilgileniyor. Ve gerçekten bir yerden sonra aralarında aşk başlıyor. Ama Hazar o kadar naif bir erkek karakter ki gerçekten yani Safir Mile, yani kadın karaktere hiç böyle şey yaklaşmıyor. Tamam, sen hangisini istiyorsun o olsun. Sen iyi ol yeter. Ben sana yaklaşmayacağım. Arkadaşız. Gel kahve içelim ama uzak duracağım. İşte bir derdim var, yardım edeyim. Şemsiye ihtiyacım var. Buyurun, biri sana mı yaklaştı? Hemen müdahale edeyim. Ama geride durayım çünkü sen kendini savunabilirsin. Ben sadece burada bir desteğim tarzında bir adam ve o kadar güzel ki yani. Bu arada yan karakterler de var. Onları da falan okuyorsunuz ve gerçekten çok güzel bir kitap. Keşke daha uzun olsun dediğim bile oldu bazı sahnelerde. Bazı sahnelerde keşke kısa olsun dediğim oldu. Bazı şeyler hani uzatılmış gibi geldi. 10'da 10. Gerçekten 10'da 10. Daha ne eksik ne fazla, mükemmel bir seri. Okuyun okutun. Ardından ben son günlerde buna başladım. Sena Nur Işık'ın Yıldızların Laneti ve Güllerin İhaneti diye serinin ilk kitabı var. Yıldızların Laneti serisinin. Ya ben ilk kitabın zaten yıllar önce ilk çıktığını okumuştum. Biliyorsunuz kitabında kitapları okuyorum. Hani devamlı okuyayım bari seri bitsin dedim ve ikinci kitabı okudum. Hani bana saçma gelen çok fazla yer oldu. Bu kadar çabuk aralarında aşk olması. Kadın karakterin bu kadar çok böyle ben merkezci olup her şeyi biliyormuşçasına davranması ya da erkek karakterlerin çok fazladır hangisi gerçek sevgilisi mesela, hangisiyle beraber olacak. Bu kadar çok bilmiyorum ya, bana çok yapmacık, çok saçma geldi. Ben bu seriyi hiç beğenmedim. <laughs> Yıllar önce de beğenmemiştim bu arada, dürüst olayım. Beğenmedim yani, 10 üzerinden 5 falan veririm. Hoşuma gitmedi. Yan baskıları falan, emek falan çok güzel ama benlik değil. Eğer bunu 16 yaşında falan okusaydım net beğenirdim ama şu an 25 yaşında olacağım. 19 gün sonra aynen. 25 yaşında olacağım ve ben değilim yani. Bu bana göre bir kitap değil. Eski Melike beğenirdi ama şu anki Melike üzgünüm beğenmiyor. Diğer kitaplarımıza bakalım. Hemen book journal'ıma bakacağım. Oraya yazdım çünkü. Okuduğum kitapları. Allah'ım inşallah peltek konuşmuyorumdur şu anda. Dikişler çıksa da gerçekten şey. Kutlu olsun. Pukka Yayınlarından çıktı. İki arkadaş düşünün, yetimhanede büyüyen. Rüzgar kendini yerlere getirse de kadın karakterimiz kendini yerlere getirememiş. Evlat edinilmiş ama evlat edinildiği insanlar tarafından zorbalık görmüş. Çok kötü davranılmış. Yeri gelmiş aç kalmış. Yeri gelmiş gerçekten söyleyemiyorum. O olmuş. Unuttum.
Ve Rüzgar'la bir gün yolları kesişiyor. Çünkü kadın karakter Rüzgar aramaya başlıyor. Rüzgar en sonunda kızın o olduğunu anlıyor. Ve kızı kurtarmak için onunla evleniyor. Tabi burada başlıyor. İlk kitap böyleydi. Güzeldi. Ben beğendim. 10 üzerinden bir 9 falan veririm. Rüzgar çok alık sadece. Yani kızın onu sevdiğini asla anlamıyor. Bu arada bu bir spoiler değil. İlk sahneden beri belli. Sevda Karası parolalarından çıktı. Ya yazarım bilmiyorum. Ben kitaplarını çok sevmeye başladım. Yazarın dili çok güzel. Ve burada Kara ile Sevda, bu arada gerçekten Sevda Karası buradan geliyor. Kara ve Sevda'nın hikayesini okuyoruz. Kara askerken Sevda bir polis. Ve ikisi görücü usulü birlikte olmaya başlıyor. Ama görevleri de ortak oluyor falan. Sonra denk geliyorlar. Çok güzel aralarındaki iletişim, tamamen iletişim var. Gerçekten iletişimsizlik diye bir şey yok aralarında. Ve bu o kadar güzel ki ben zaten bunu sevdim. Yani aralarında iletişim olmasını çok beğendim. Eflal. Eflal Rukiye'nin kitabı şu. Şuradaki devre arası yazan kitabın yazarının. Eflal'i ben çok büyük beklentiyle başladım çünkü herkes çok beğeniyordu ve ben Rukiye'yi gerçekten çok seviyorum. Ama bu kitap bana hitap etmedi maalesef. Yani hoşuma da gitmedi. Kızdan bu kadar çok şey saklamaları, kızın bilmiyorum ya bazen çok şımarık davranması ama haklı bir şımarıklık var. Erkek karakter çok böyle asarım keserim başkalarına karşı. Kıza karşı çok miyav. Bu güzel ama diğer şeyler okey değil. Bir diğeri Kış Rüyası. Kış Rüyası ikinci kitabı geliyor. Çok güzel bir kitaptı. İkili yetimhanede tanışıyor tekrardan. Sonra yolları ayrılıyor. İkisi birbirine aşık ama erkek karakter asker olurken kadın karakter öğretmen oluyor. Ve onunla evlat edinen değil. Evlat değil tam olarak. Şöyle aslında ailesi ölünce ailesine yakın arkadaşı ona bakıyor diyeyim. Ailesi yakın arkadaşı onun aile dostu ona bakıyor, büyütüyor ama iyi davranmıyorlar. Ve yaşadığı bir şey dolayısıyla kız tayinini isteyip taşınmak istiyor. Feriha hayatı yaşıyor bir miktar ne kadar şey olsa da. Taşınmak istiyor ve taşındığı yerde bu kadın erkek karakter karşı ve ikisi birbirini tanımıyor ama ikisi birbirine aşık oluyor. Ama kadın karakter hep böyle hayır diyor. Yani çıkma teklif ediyor, diyor ki hayır. Ya abla o işte senin aradığın adam o ya. Geçmişindeki adam o. Niye anlamıyorsun beni? Neyse devam edelim ya. Zalim Prens bir mafya hikayesi Nemesis çıkan. Bu bir serinin ilk kitabı ama serinin birbiriyle bağlantısı şu. Örneğin ikinci kitap bu kadın karakterin, ilk kitapta kadın karakterin kardeşi gibi. Zalim Prens'te de şöyle oluyor. İkisi tamamen enemies to lovers. Yani adam mafya ve tamamen herkes tarafından korkulan bir mafya. Ama kadın da böyle tuttuğunu koparan ve sert bir kadın ne kadar şey olsa da. O yüzden araları çok iyi. Yani okurken çok eğlendim. Çok şok oldum. Çok güldüm bazı yerlere. Çünkü çok komik gelen yerler oldu bana yani. Kitabı çok hatırlamıyorum, o yüzden çok yorum yapmayacağım ama beğenmişim. Onda 9 vermişim çünkü baktım. Filenin Arkası. Bu da bir gençlik romanı. Bunu da beğendim. İkinci kitabı var ama bununla değil, arkadaşlarıyla alakalıymış.
Bu da spor romantizmi. Bunu da 10 üzerinden 9 mu ne verdim? Bunu çok eğlendim. Özellikle mesaj sahneleri inanılmaz eğlenceli. Mesaj kısımlarını okurken o kadar eğlendim. Gerçekten kendi böyle WhatsApp konuşmalarımı okuyor gibiyim arkadaş grubumda. Çok kadar samimiydi. Bir diğeri Mahkum, Freida McFadden'ın. Allah'ım bir şey söyleyeyim mi? Ben bu yazarı ilk defa okudum ve dedim keşke bu zamana kadar okusam ve okuduğum 3. gerilim kitabı falan ama mükemmeldi. Yani yazarın da genel olarak hayatımda okuduğum 3. gerilim kitabıydı. Ya böyle bir şey yok. Çok iyi falan yazmışım kenarına. Ya düşünsenize, aşıksınız birine, sevgiliniz var ama aileniz bunu onaylamıyor. Çünkü adamın, çocuğun yani ailesi ve kendisi çok beğenilmiyor kasaba halkı tarafından. Sonra sevgili oluyorsunuz ve bir gün arkadaşlarınızla evdeyken arkadaşlarınız tek tek öldürülüyor ve siz de ölümden dönüyorsunuz. Sonra sevgilinizi sizi öldürürken görüyorsunuz ve onu hapse attırıyorsunuz. Aradan yıllar geçiyor tabii, bu arada çocuğunuz oluyor, taşınıyorsunuz falan. Yıllar geçiyor ve ailenizin yaşadığı kasabaya geri dönüyorsunuz. Çocuğunuzun olduğunu herkesten saklıyorsunuz. Ve o adamın, eski sevgiliniz ve çocuğunuzun babasının kaldığı hapishanede siz artık bir doktor mu diyeyim, pratisyen oluyorsunuz ve kötü son, onunla karşılaşıyorsunuz. Ve sonra olanlar oluyor. Şok oldum. Yani o kitabın o son cümlesi var ya, hani yemin ederim bir gün boyunca kendime gelemedim. Yani asla böyle bir şey beklemiyordum. Yani her şeyi bekledim. Bu arada çok ters köşe var. Ama o son cümle olmasa o kitaba belki bu kadar şok olmazdım. O son cümle beni mahvetti ve okuyan insanları gördüğümde onların da aynı tepki verdiğini gördüm. Haklı olarak şokum. Yani bir kitap okunması gerekiyorsa gerilim türünde bu yazar zaten okunmalı bence. Diğer kitaplarını okumaya başlayacağım bu ay. Ama bu kitap da okunmalı yani. Şok oldum. Hala şokum. Farkında mısınız bilmiyorum. Sadece şok oldum diyorum şu an. Yani diyecek başka kelime yok çünkü. 18 kitap aynen bu şekildeydi. Döver gibi konuştum ama umuyorum Şubat ayında daha çok okuyacağım. TBR listesi yaptım. YouTube hesabını bulabilirsiniz. Onları okuyorum şu anda. Yarın işe başlıyorum. İşbaşı yapıyorum. <laughs> Artık. Bu yüzden böyle okumalarım biraz sekteye uğrayacak olabilir ama hiç önemli değil. Okuyacağız. Gerekirse PDF olsun ki. Işık çok kötü ya. Sinirlerim bozuldu gerçekten. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.